Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel oyuncu Özge Yağız'dan muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Yemin dizisinde güzel performanslarıyla seçilip sonradan Yemin dizisinden ayrıldıktan sonra Sol Yanım dizisinde başrol oyuncusu yapan güzel oyuncumuz şimdilerde yeni dizisine hazırlanıyor ve yeni dizim çekimleri e, hızla devam ediyor. Ee, arkadaşlar Özge Yağız bildiğimiz gibi Gökberk Demirci ile aşk yaşıyor ve aşklarını gerçek hayata taşıyarak söz yüzükleri takılan çiftimizin en özel e, görüntülerini de sizler için sunuyoruz. E, umarım güzel oyuncumuzun güzel karelerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.